Güzel heyecanlarla geldiğimiz dünyada güzel beklentilerle yaşarız. Umutlarla genç kalır, güzel anılar biriktirmeye, güzel yaşamlar sürmeye çabalarız. Kentin en güzel yaşam projelerinden Koray İnşaat'ın Bursa'ya armağanı, Güzelbiryer sponsorluğunda hazırlanan Güzel Bir Güne hoş geldiniz. Güzel Bir Gün'ün bu haftaki konuğu Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Recep Altepe. Türkiye'nin dördüncü büyük kenti Bursa'yı başarıyla yöneten Recep Altepe'nin güzel yaşam sırları neler? Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı olarak başarıya giden yolu nasıl tanımlıyor? Yerel yönetimlerin asli görevlerinin yanında halkla buluştukları sosyal projelere değin birçok konuyu konuşacağımız Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Recep Altepe ile Güzel Bir Gün başlıyor.
Yani normal spor deyince tabii öncelikle futbol geliyor. Nerede oturursak oturalım, hangi ortamda bulunursak bulunalım bizim konumuz Bursa. Bizim çocuklarımızın en güzel günü ve güzel bir izdivaç, yani güzel bir evlilik yapılmış oldu. Bizim Bursaspor olarak ilk üçte olmamız gerçekten gene güzel bir başarı.
Büyük başarı, güzel başarı.
İnşallah bunu da, çünkü bizim hedefimiz şu: Avrupa kupalarında oynamak. Bu kadar zenginliği olan, bu kadar birikimi olan şehir İstanbul'dan başka maalesef bir tek Bursa.
Başkanım tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, şehrimizle ilgili hayallerinizi, projelerinizi, vaatlerinizle geldiğiniz noktayı elbet konuşacağız sizinle ama önce özel yönlerinizi biraz e, izleyicilerimizle paylaşmanızı rica etmek istiyorum ben.
Evet.
E, Recep Altepe olur da boş vakit bulursa, olur da boş vakit bulursa ne yapmaktan keyif alır?
Şimdi e, tabii boş vakit bulmamız e, oldukça zor oluyor. Ama e, tabii ki vakit buldukça da e, mümkün mertebe e, değişik etkinlikler yapmaya gayret ediyoruz. Örneğin e, bunların içinde spor yapmak var.
E, spor yapmak derken tabii ki bir e, sporu zaten seyredilen değil de daha çok icra edilen ve oynanılan, yapılan bir e, branş şey olarak görüyorum. Branş olarak görüyorum. Yani e, mesela spor yapılmalı bence. E, ben futbolu mesela seyretmekten çok oynamayı severim.
Oynamayı seviyorsunuz.
Diğeri de aynı şekilde voleybol olsun, diğer olsun, e, kayak olsun. Yani bunları seyretmek ayrı bir şey. Ama bizce bu aktif olarak yapılmalı. Ben de bunları aktif olarak yapmaktan hoşlanırım. Yani normal spor deyince tabii öncelikle futbol geliyor. Normal erkek kısmında.
E, Sayın Başbakanımızın da futbola olan bir e, şey vardı.
Evet. Çünkü çocukluğumuzdan beri e, bu var hep. E, Vakit buldukça, topu buldukça, şey, boş arsayı buldukça bunlar e, oynanıyor.
Var.
E, bir yandan daha çok bu futbol. Çünkü e, salonda yapılan sporlar çok fazla zevk vermiyor. Daha doğrusu bu e, fitness dediğimiz çalışmalar. E, kapalı mekanda çalışıyorsunuz. E, kapalı mekanda suni hareketler. E, değil, doğal alanda, yeşil alan üzerinde.
E, takım oyununun olduğu bir sonuçta e, futbol
Takım oyunu, evet, takım oyunu işte heyecanlı, mücadele, yeşil alan, e, yani açık hava.
mücadele.
E, bundan dolayı e, bu bize çok daha şey gibi alıştığımız bir şey. Bunun yanında da salon olay şeyleri de var tabii. Masa tenisi gibi, bilardo gibi. Mümkün mertebe bazı akşamları çok geç vakit de olsa, e, bir miktar da olsa haftada bir gün falan şöyle e, bilardo falan en az oynuyoruz yani.
Fırsat buldukça. Ben hemen soracaktım işte formunuzu spora mı borçlusunuz yoksa yemenize içmenize de dikkat ediyor musunuz diye başkanım ama
Şimdi e, tabii he- hepsi yani yeme içmede de belli bir standart tutturmanız gerekiyor. Yoksa kilolar yukarıya doğru çıkabiliyor. Çünkü sıkıntıdan veya stresten veya kafa dolu insan e, kendini kaptırabiliyor. E, bundan dolayı e, bir yemek en önemli. Yani e, en önemli konu dengeyi, dengeli beslenme konusu.
dengeli şekilde beslenmek, aşırıya kaçmamak.
Evet, bu konuda aşırıya kaçmamak. Ben hatta arkadaşlarımızla bir gün e, dediler bizim belediyenin bir salonu var, fitness salonu. Gidelim orada bir spor yapalım dediler. Biz devamlı yapıyoruz dediler. Ben dedim pek gitmedim ama hadi gidelim. Gittik. İşte yirmi kere şunu yapacaksın, otuz kere bunu yapacaksın. Yok e, on beş kere şu olacak.
Şunu yapacaksın.
Ondan sonra şu kadar koşacaksın e, şey pistte. E, yine e, bu kadar bisiklet pedal çevireceksin falan. Hepsi suni şeyler. Dedim bunu yapmaktansa bu bir ızdırap, yemeği yemeye yeseydim daha iyiydi. <laughs> Yani şimdi yani spor yaparken insan kendini kaptırmalı, heyecan duymalı, zevk duymalı.
Öyle
E, onun için e, tabii ki bizim alıştığımız o heyecanlı e, maç kazanma olayı. Biz e, bunu spor olarak yaptığımız zaman e, her kendi aramızda bile gerçekleştirsek e, bu kazanma şey iddiası oluyor ve heyecan oluyor.
bir baklavasına olabiliyor. <laughs>
Ya olsa bile, olsa da olmasa da e, biz genellikle e, kaybeden, e, daha doğrusu kazanan hediye ediyor.
Evet.
Ama e, o önemli değil. Önemli olan e, kazanma arzusu son ana kadar devam ediyor.
O evet, yaşamak işte. Hı hı.
Ben zaten bu bazı spor müsabakalarına şaşıyorum. Böyle sporcularda fazla böyle istek yok. Ya diyorum biz şeyine bile e, normal gazozda bile oynarken ne kadar ciddi oynuyorduk.
Ciddi oynuyoruz.
Orada o ki onların tüm yaptıkları maçlarda ortada büyük meblağlar var, paralar var. Yine de o hırsların olmayışı bazı beni şaşırtıyor. Çünkü biz kendi aramızda bile oynasak her şeyi de iddialı oynuyoruz.
İddialı ol.
O iddia hoşumuza gidiyor. Mücadele, e, dediğim gibi bir de açık havayı genelde seviyoruz.
Öyle olunca formu korumuş oluyorsunuz.
Onun dışında evet,
E, formunu koruyan birine de bunu sormak bana şu an kolay e, geliyor. E, ne giyseniz yakışıyor.
evet.
E, tabii göreviniz gereği daha çok sizi e, takım elbiseyle görüyoruz ama ne tarz kıyafetler giymeyi seviyorsunuz başkanım? Hani kendinizi nasıl rahat hissediyorsunuz?
Şimdi şöyle tabii biz e, bir temsil yerinde olduğumuz için, e, temsil makamında olduğumuz için tatil günü bile olsa e, biz e, mecburen belli bir e, standartta, belli bir statüde giyinmemiz gerekiyor. Çünkü gittiğiniz herhangi bir cemiyet, herhangi bir düğün, e, herhangi bir toplantıda siz şehri temsil ediyorsunuz.
Vatan.
E, şehri temsil eden insan herkes gelmiş siyah takım elbiselerini, smokinlerini e, giymiş, kravatlarını takmış.
Evet başkanım.
E, şehri tak- e, temsil eden insan da tişörtle, montla oraya gelmesi tabii ki pek uygun olmuyor. E, bizim de böyle etkinliğimizin olmadığı gün pek yok.
Yok.
Sadece kırda, çayırda, pikniğe gittiğimiz zaman o zaman o tür tişört veya mont gibi değişik şeyler giyebiliyoruz.
Bu yoğunluk başkanım nereye kadar sürecek?
Şimdi bu yoğunluk mezara kadar sürer.
Allah gecinden versin başkanım.
Evet, yerine versin. Çünkü şöyle, e, biz e, normalde eskiden de yoğunduk.
<laughs> Tabii ki başkanım.
Yani belediye başkanı olmadan da. Çünkü bizler hem kendi işlerimizi yapıyorduk, hem kendi ticari faaliyetlerim, üretimlerim vardı. Mesela biz kalorifer kazanı, buhar kazanı, kalorifer peteği imalatı, e, makina üzerine, e, makine üzerine projeler, her türlü imalatlar, taahhüt işleri yapıyordum. Bir yandan da e, işte partide görevim var. O günkü parti görevlerim var.
Evet.
Bir yandan belediyede görevlerim var meclis üyesi olarak. Komisyonlarda üyeliklerim var.
Biliyorum başkanım. Hı hı.
Hem ilçede, yani hem parti görevi, hem belediye görevi, hem kendi görevim. E zaten yıllarca bunlar sürdü. E bu görevlerle birlikte hep yoğunluk sürdü. Telefonumuz hiç susmadı. E, belediye başkanı olunca bir nevi biraz daha aslında o güne göre e, normale girdik. Çünkü şimdi sadece belediyeyle ve Bursa'yla uğraşıyoruz. Eskiden e, yani her türlü konuyla, yani eğitiminden, sağlığından, enerjisine kadar her türlü konunun aksaklıklarıyla uğraşıyorduk.
Her.
Yani şöyle bir örnek vermek gerekirse Bursa'ya doğalgaz döşeniyor ve binalara hatlar çekilmiş fakat regülatör yok. O kutu dediğimiz.
Evet, regülatörler.
Ve e, o arada da e, büyük sıkıntı var. E, kış girmiş. E, biz de Ankara'ya ben de gelip gidiyorum, ilgileniyorum o konuda siyaseten görevli olduğum için. O yıllarda Eskişehir'e gelmiş olan dört bin tane bina kutusunun regülatörü Bursa'ya Yaptırmıştık.
<laughs> Transfer ettirdiniz.
E, Eskişehir'in işi daha yeni başlıyor. Nasıl olsa bu kışa yetişmeyecek diye. Onlarla dört bin tane bina bir ay içinde gaz almıştı. Yani bina, apartman ve diğer bina dört bin. İşte bunlar gibi faaliyetler de bizi ilgilendiriyordu. Onlar için Ankara'ya gidip geliyorduk, Bursa'da koşturuyorduk. Yani e, bizim çok yönlü faaliyetimiz vardı. Şimdi belediye ve Bursa daha çok belediye konuları. Tabii diğer konular da az çok gene ilgilendiriyor ama o konulara zaten bizde çok talep gelmiyor.
Ama neticede Hüsniye Hanım'a ya da sizi çok yakından e, görmek isteyenlere yeterince vakit ayrılamıyor mu?
Evet. Evet, evet tabii.
<laughs> Ayıran.
Yani o maalesef çünkü dediğimiz gibi şöyle bir şey, yani bu önemli bir görev. Ee, şimdi Bursa'nın başında seçilmiş en üst noktada kişi olarak e, Bursa'ya hizmet bekleniyor sizden.
Önemli bir görev var.
E, bu bizler de yaptığımız işleri genelde iddialı olarak yapıyoruz. Yani yaptığımız işin iyisi olması lazım. En iyisi olması lazım. Arkadan e, pek eleştirilmemesi gerekiyor. Tabii her işte kusur bulunur ama e, ve bu işin hakkının verilmesi.